Merhaba arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu video serimizde 6. sınıf sosyal bilgiler 2. ünite soru cevap kartları yapacağız ve üniteyi tekrar etmiş olacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre olan uzaklığına ne ad verilir? Bunu arkadaşlar mutlak konum, diğer adıyla matematiksel konum adı verilir. Bir yerin kıtalara, okyanuslara, boğazlara ve komşu ülkelere göre konumuna ne ad verilir? Buna ise göreceli konum adı verilir. Kutup noktalarından eşit uzaklıktaki noktaların birleşmesiyle oluşan ve dünyayı iki eş parçaya ayıran hayali çizgi ekvatordur. Ekvatora paralel olarak çizilen hayali çemberlere ne denir? Paralel adı verilir. Kutupları birbirine birleştiren, ekvatoru dik bir açıyla kesen hayali yarım dairelere ne denir? Meridyen denir. Başlangıç meridyeni hangi İngiliz kasabasından geçer? Greenwich. Zaten başlangıç meridyeninin adı Greenwich'tir. Ekvatorun kuzeyindeki yarım küreye ne ad verilir? Kuzey yarımküre. Başlangıç meridyeninin doğusundaki kısma ne ad verilir? Doğu yarımküre. En uzun paralel dairesi hangisidir ve haritada kaç derece olarak gösterilir? En uzun paralel dairesi ekvatordur. 0 derece olarak gösterilir. Paralellerin çevre uzunluğu ekvatordan kutuplara gidildikçe nasıl değişir? Paralellerin çevre uzunluğu ekvatordan kutuplara doğru kısalır. Kutuplarda da nokta halini alır. Ardışık iki paralel arası mesafe kaç kilometredir? 111 kilometre. Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede kaçar tane paralel dairesi bulunur? 90 tane kuzeyde, 90 tane güneyde bulunur. Başlangıç meridyeni Greenwich harita üzerinde kaç derece olarak gösterir? 0 derece olarak gösterilir. Ardışık iki meridyen arasındaki yerel saat farkı kaç dakikadır? 4 dakikadır. Başlangıç meridyeninin doğusunda ve batısında kaçar adet meridyen bulunur? Her bir yönde 180 tane doğuda, 180 tane batıda toplam 360 meridyen vardır. Türkiye hangi paraleller ve meridyenler arasında yer almaktadır? 36-42 kuzey paralelleri, 26-45 doğu meridyenleri Türkiye'nin matematiksel konumudur. Türkiye ekvatora göre hangi yarımkürede, başlangıç meridyenine göre hangi yarımkürede yer alır? Türkiye kuzey yarımkürede ve doğu meridyenleri arasında yer alır. Türkiye'nin en kuzey ve en güney uç noktaları arasındaki kuş uçuşu mesafe yaklaşık kaç kilometredir? 660 kilometredir. 666 pardon. Türkiye'nin en doğu ve en batı uçları arasındaki zaman farkı yaklaşık kaç dakikadır? 76 dakikadır.
Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının en belirgin sonucu bir yıl içinde 4 farklı mevsimin yaşanmasıdır. Güneş ışınlarının geliş açısının ekvatordan kutuplara doğru daralması nedeniyle Türkiye'nin güneyi kuzeyine göre daha sıcaktır. Bir ülkenin yeryüzündeki konumu ile sahip olduğu doğal beşeri kaynakları dış politika üzerindeki etkisini ifade eden kavram ise jeopolitik konumdur. Türkiye hangi üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerde konumlanmıştır? Asya, Avrupa, Afrika. Türkiye'nin Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan boğazları İstanbul ve Çanakkale boğazlarıdır. Türkiye'nin petrol, doğalgaz zengini ülkelere yakınlığı hangi kıtaya enerji taşınmasında bağlantı görevi üstlenmesine neden olmuştur? Burada Avrupa kıtasına enerji taşınmasında görev üstlenmiştir. Türkiye'nin ortalama yüksekliği nedir? Bu durum onu diğer kıtalara göre nasıl konumlandırır? Ortalama yüksekliği 1132 metredir. Bu her bir kıtanın ortalama yüksekliğinden nedir? Fazladır dedik. Evet, şuradan yeniden sorumuza gelelim. Devam edelim. Türkiye'de Akdeniz, Karadeniz karasal iklim tiplerinin görülmesinin temel nedeni nedir? Yeryüzü şekillerinin farklılık göstermesi ve dağların genellikle denize paralel uzanmasıdır. Türkiye'nin deniz yetki alanlarını ifade etmek için kullanılan ve ulusal güvenlik için kritik öneme sahip olan kavram Mavi Vatan. Dünyanın yüzey alanı en büyük kıtası Asya'dır. Yüz ölçümü bakımından en küçük ikinci kıta Avrupa'dır. Dünyanın en büyük çölü olan Büyük Sahra Çölü Afrika'dadır. Batısında kayalık dağlarının bulunduğu kıta Kuzey Amerika kıtasıdır. Batısında Ant Dağları'nın bulunduğu kıta ise Güney Amerika kıtasıdır. Tamamen buzullarla kaplı olan ve canlı yaşamı için uygun olmayan kıta hangisidir? Antarktika kıtası. Yüz ölçümü bakımından en küçük kıta Okyanusya, diğer adıyla Avustralya kıtasıdır. Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? Büyük Okyanus, yani Pasifik Okyanusu. Avrupa ve Afrika'nın batısında, Amerika kıtalarının doğusunda yer alan okyanus hangisidir? Atlas Okyanusu, Atlantik Okyanusu olarak da bilinir. Afrika, Asya ve Okyanusya kıtaları arasında yer alan okyanus Hint Okyanusu'dur. Kuzey kutbunu kapsayan ve okyanuslar arasında en küçük olanı hangisidir? Arktik Okyanusu'dur. Geniş bir alanda uzun yıllara dayanan ortalama hava durumu olaylarına iklim denir.
Akdeniz ikliminin karakteristik özellikleri nelerdir? Yazları sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsü kızılçam ve bunların tahrip edildiği yerlerde makilerdir. Karadeniz ikliminin karakteristik özellikleri nelerdir? Karadeniz iklimi her mevsim yağışlıdır. Yazlar serin, kışlarda kıyıda ılık geçer. Karadeniz ikliminin doğal bitki örtüsü nedir? Kıyıda geniş yapraklı nemli ormanlar, yükseklerde iğne yapraklı ağaçlardır. Gece ile gündüz, yaz ile kış arasında sıcaklık farkının en fazla olduğu iklim tipi karasal iklimdir. Karasal iklimin doğal bitki örtüsü alçak kısımlarda bozkırlar, yüksek kesimlerde ise kuru ormanlardır. Türkiye'de dağların genellikle doğu-batı yönünde uzanması deniz etkisinin iç kesimlere ulaşmasını engeller. Ege Denizi kıyılarında dağların denize dik uzanmasının bir sonucu nedir? Nemli hava iç kesimlere doğru geçebilir. Kıyılarda koy ve körfezler fazladır. Sınırları belli bir alanda belli bir zamanda yaşayan insanların toplam sayısına nüfus adı verilir. 2024 yılı TÜİK verilerine göre Türkiye'nin en kalabalık, en az nüfuslu illeri hangileridir? En kalabalık İstanbul, en az ise Bayburt'tur. Bireylerin veya toplulukların ekonomik, sosyal veya siyasi nedenlerle bir yerden başka bir yere taşınması olayına göç denir. Kilometre kareye düşen kişi sayısını ifade eden kavrama nüfus yoğunluğu denir. Su kaynaklarının sınırlı, arazinin düz olduğu kırsal alanlarda evlerin birbirine yakın kurulduğu yerleşme tipine toplu yerleşme denir. Su kaynaklarının bol, arazinin engebeli olduğu bölgelerde evlerin birbirinden uzak kurulduğu ve Karadeniz kıyılarında yaygın olan yerleşme tipi ise dağınık yerleşmedir. Doğu Karadeniz'de nüfusun neden dar bir kıyı şeridinde yoğunlaştığını açıklayınız. Çünkü dağlar kıyıya paralel, yakın uzanmasıyla arazinin çok engebeli olması. Ortak dil, tarih, kültürel bağlarla birbirine bağlı olan Orta Asya'dan Balkanlara uzanan halkların oluşturduğu bütünlüğe Türk Dünyası adı verilir. Bağımsız Türk devletlerinden 5 tanesini sayınız. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kuruluş amacı, Türk devletleri arasındaki işbirliğine dayanışmayı, ortak tarih, dil ve kültürü sağlamak. Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan işbirliğiyle tarihi İpek Yolu'nu canlandırmayı hedefleyen Demiryolu projesinin adı Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu hattı, Demir İpek Yolu olarak da geçer.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Sovyet Rusya'nın dağılacağını öngörerek oradaki Türk kardeşlerimize bağları güçlendirmek için en önemli gördüğü manevi köprüler nelerdir? Dil, inanç ve tarih. Türkiye'yi, Türk dilini, tarihini, kültürünü, sanatını tanıtmak amacıyla yurt dışında merkezler kuran Kamu Vakfı'nın adı Yunus Emre Enstitüsü'dür. Balkanlardan Türkistan'a kadar geniş bir coğrafyada projeler yürüten Küresel Kalkınma İşbirliği Kuruluşumuzun adı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı yani TİKA'dır. Yurt dışında yaşayan vatandaşlar akraba topluluklarla ilişkileri geliştirmeyi amaçlayan devlet kurumu Yurtdışı Türkler ve Akrabalar Topluluk Başkanlığı'dır. Türkiye'nin nüfus istatistiklerini derleyen, üreten, yayımlayan devlet kurumu TÜİK'tir. Yani Türkiye İstatistik Kurumu'dur. TÜİK 2023 verilerine göre Türkiye'de insanlar en çok hangi nedenler iller arası göç etmektedir? Hanedeki fertlerden birine bağımlı göç. Türkiye'nin kara sınırı olan komşuları hangileridir? Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan ve de Suriye. Türkiye'nin deniz komşularından 3 tanesi ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Rusya, Ukrayna, yine Romanya, Lübnan, Filistin, Mısır, Libya bunlar da sayılabilir. 26 yaşında dünyanın en genç profesörü unvanını alan, hayatı boyunca Türkçenin korunması için çaba sarf eden bilim insanı Oktay Sinanoğlu'dur. 1991'de devlet sanatçısı unvanı alan ve modern çağ ozanı olarak anılan gönüllü kültür elçimiz Barış Manço'dur. Evet, soru cevaplarımız burada sona erdi arkadaşlar. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.